İzleyenler konuştuk. Bununla ilgili sosyal medyada dile getirdik.
Biraz ele aldık aslında. Evet.
Önceki hafta konuştuk. Daha önceki hafta konuştuk. Hep böyle haftalardır konuşuyoruz. Siz bugün biraz daha derinden hissettiniz efendim. Önceki yayınlarımızda dile getirdik. Hatta bugünü değil, 5 yıl sonrası, hatta 1 yıl sonra açılırsa yeni yapı şehir hastanesi ile beraber, bununla beraber gelecek kırsaldan nüfus artışı, kırsaldan göçler, il dışından gelen göçlerle beraber şehrin ana arterlerinin, ara yollarının nüfus planlamasına göre insan sayısı, yani araç sayısına göre olmadığını, bununla ilgili ciddi önlemler bugün alınmazsa gelecek yıllar çok uzak değil efendim, birkaç yıl içerisinde. Yani yılda 65 bin doğum yapan bir şehirden bahsediyoruz. Yani bu ne demektir? Her yıl neredeyse 65 bin insanın ehliyet alması, 65 bin aracın ihtiyaç olması şehir içerisinde hariç, onlar hariç.
Ama bu sadece buna da, bu orana da Suriyeliler de dahil değil. Evet. Evet, Suriyeliler de dahil.
Ve dolayısıyla bununla beraber yani 65 bin insan ehliyet alacak, 65 bin araç talebi olacak, olmayacak ayrı mevzu ama böyle hesaplamamız gerekiyor. Kırsaldan gelen nüfus şeyi de, göçünü de, il dışından geleni de, şehrin büyümesi, bununla ilgili de işte gerek sanayide, gerek tarımda, gerek turizmdeki gelişmelerle yerli ve yabancı turistlerin gelişi, şehrin nüfusu arttıkça ana arterlerde ve ara sokaklarda trafik çıkmaz hal geliyor. Bugün özellikle yaşadık efendim. Aslında günlerce burada konuştuk. Halen duruyor. Kayıtlarda duruyor efendim. Sosyal medyada da bununla ilgili yazılarımızı yazdık. Gerek Urfa milletvekillerine de seslendik. Urfa'da hafif raylı sistemin özellikle Karaköprü'den Haşimiye bölgesine kadar yerel belediyelerin bütçesi, Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi buna yetmeyeceğini, bakanlık nezdinde desteklerin de alınarak, siyasilerin de ortak hareketle, yerel yönetimle ciddi anlamda bir proje yaparak şehrin en azından hafif raylı sisteme kazandırılması. Bunu da dile getirmiştik. Ama bugün Balıkkaya'ndaki çalışmadan dolayı o da ciddi anlamda bir plansızlık bence. Yolda gelirken Faruk Bey'le de konuştuk. Yani karayollarının yapmış olduğu bu çalışma belki hafta sonu mesai saatlerinden sonra yapılmış olsaydı, hafta sonunda değerlendirilmiş olsaydı, cumartesi, cuma akşamı, cumartesi, pazar ve vardiya, çiftli vardiya ile yani
Daha rahat yaparlar.
Gece 24 saat esasına göre.
24 saat esasına göre önceden planlanarak yapılsaydı çok daha doğru olurdu.
Şehirde hesabı alan kim? Plansız, projesiz.
Şimdi şehrin tek ana bağlantı yolu zaten gün içinde orada, yani Abidiye'den Karaköprü'ye giderken orada sol şeritte her gün günlük rutin kaza var. Biz bunu karşılaşıyoruz, görüyoruz.
Tabii tabii dolu.
Neden? Sağ taraftaki diğer iki şeritlerde tıkanıklık oluyor. Sol şeride kaçan araç sürücüsü, en sol şeridi kullanan hızlanıp gitmek istiyor. Ve dolayısıyla o hızlandığı anda bir fren mesafesini, aradaki takip mesafesini korumadığı için öndeki araç kaza, öndeki araçta çarpışma oluyor ve zincirleme kaza genelde oluyor Veysel Başkanım orada.
Bir de izleyici var, merak var ya.
Şimdi diğer şeritlerdeki de orada kaza oldu. Günlük rutin oluyor bunu. Trafik istatistiklerden Faruk Bey çok çabuk alabilirsiniz burada. Ve ben bunu her gün yaşadığım, gördüğüm bir olay olduğu için söylüyorum. Diğer şeritte soldaki kazaya bakıyoruz efendim.
Oradan olmuş ya bakalım diye.
Şimdi efendim Urfa'da yol durumundan bahsediyoruz. Urfa'da 3 şeritli yol, hani bulmak çok zor da 3 şeritli yolumuzlarda birinci şeritte efendim otopark, park
Diyarbakır'da var.
Var var tabii.
olarak kullanıyoruz.
Olması lazım evet.
İkinci şeritte dur kalk, akan tek trafik üçüncü şerit efendim.
Kazayı saymıyorsun.
Bakın Urfa'da yol durumu 3 şeritli yoldan bahsediyorum. Birinci şeritte otopark olarak kullanıyoruz. İkinci şeritte efendim dur kalk, birinin bir markette, bir alışveriş yerinde onu orada dur, kısa süreli park ama dolayısıyla tek akan trafik üçüncü şerit.
Kısa bir süreli. Tek şerit.
Bu şekilde gidiyor. Yani şehrin daha önce dile getirdik, her noktasına, her sokağına, her caddesine polis koyma şansımız yok. Bir sefer trafik kurallarını gerçekten bizim de ihlal etmememiz gerekiyor.
Yok.
Uymuyor zaten. Şehir olarak uymuyor.
Uymuyoruz. Yani toplum olarak uymuyoruz. Ha tamamıyla toplumun suçu mu? Hayır. Buna yeterli altyapıyı yapmayan yerel idarecilerin geçmişten günümüze bununla ilgili planlamayı yapmayan herkesin payı var ama bugün önlem alınmazsa şehir trafikte önümüzdeki 3-4 yıl içerisinde, bakın demiyorum 20 yıl içerisinde, 3-4 yıl içerisinde Mehmet Bey, yani nüfus artacak, 200 bin 300 bin daha artacak.
Tabii tabii aynı. Herkesin payı var.
Terörden fazla Urfa'da kazadan dolayı cinayetler olacak.
Tabii tabii ya.
Evet, yani bu anlamda zaten
Allah korusun.
Alternatif
şehrin,
Vallahi.
yolların açılması lazım. Doğru.
Şimdi bak şehir hastanesi yapılmıyor mu?
Evet.
evet, evet.
Seneye bitecek kısmetse. Biter yani seneye.
Şimdi orada trafik akmıyor, bugün akmıyor.
Şimdiden akmıyor evet.
Yani özellikle o kanalın yanından geldiğiniz zaman o kavşakta çevre yoluna, bağlantı yolunda Veysel Başkanım orada zaten araç trafiği bugün kilitleniyor.
Bunu yönetim görmüyor mu? Bunu karayolları görmüyor mu? Ulaştırmayla bunu görmüyor mu hiç? Kilitlenmiş.
Düşünün ki şehir hastanesi yapıldığında orada hani ambulans nasıl yetişecek oraya? Mutlaka bir plan vardır ama hastane açıldıktan sonra mı yapılacak?
Ya öğrenci var orada, kampüs var. Kampüs var.